Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni videonun anlatımına geçmeden daha önce bir önceki videoda çözdüğüm problemin çözümünü açıklamak istiyorum arkadaşlar. iki artı iki eşittir beş şeklinde bir problem çözmüştük. E, basamaklarıyla yapmıştık arkadaşlar ve açıklamasını sizlere söylemiştim. Yorumlarda da hangi basamakta hata yaptığımı sizden istemiştim arkadaşlar. Yorumlar gelmiş. Hangi basamakta hata yaptığımı bu videoda anlatıyorum arkadaşlar size. Şimdi ilk basamağımız, İkinci ve üçüncü basamağımızda herhangi bir hata yapmadık arkadaşlar. Videoda zaten açıklamıştım. Dördüncü basamakta bir hata yaptık arkadaşlar. Bizim hatamız dördüncü basamaktan kaynaklanıyor. Sebebi ise arkadaşlar herhangi bir sayıyı biz aslında sıfıra bölmüş olduk. Yani şurada şunu yapmış olduk arkadaşlar aslında biz. dört çarpı beş eksi beş yani dört çarpı sıfırdı eşittir beş çarpı beş eksi beş yani beş çarpı sıfırdı. Her iki tarafı beş eksi beşe yani neye böldük arkadaşlar biz? Sıfıra böldük. Sonra burada sıfırları sadeleştirdik. Arkadaşlar sıfırlarda sadeleştirme, sadeleştirme işlemi yapılmaz. Sebebi ise arkadaşlar herhangi bir sayının sıfıra bölümü zaten nedir arkadaşlar? Tanımsızdır. Biz aslında burada ne yapmış olduk? Matematiksel olarak yanlış bir işlem yapmış olduk. O yüzden bizim iki artı iki eşittir cevabımız ne çıktı arkadaşlar? beş çıktı. Şimdi bu problem arkadaşlar sizin böyle algılarınızda seçicilik yaratmak için, yaratmak için e, sorulmuş bir problemdi. E, umarım doğru cevabı arkadaşlar hepiniz vermişsinizdir. Şimdi bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Ona da değinelim hep beraber. E, altıncı sınıftan başlayarak arkadaşlar K P S S sınavına kadar herkesin kullanabileceği bir yöntem. Aslında bütün sınavlarda sorulan, e, karşımıza gelen bir problem arkadaşlar. EBOB, EKOK problemleri. Şimdi biz bir sayının E B O B'unu ve EKOK'unu acaba nasıl buluruz? Kısa yolu nedir? Bunu anlatacağım size. Şimdi öncelikle uzun yol. Biz nasıl çözüyorduk arkadaşlar EBOB, EKOK problemlerini? Hemen şöyle yapıyorduk. EBOB ve EKOK'u aynı çözüm yolunda bulabilirdik arkadaşlar. dört ve altıyı yan yana yazıyorduk arkadaşlar. Şöyle yanına bir çizgi çekiyorduk. En küçük asal sayı olan ikiden bölmeye başlıyorduk arkadaşlar. Bölünüyorsa bölüyorduk. Bölünmüyorsa herhangi biri diğer asal sayımıza geçiyorduk. Şimdi ikiye böldüm. Bu dört bölündü arkadaşlar. iki geldi. altı bölündü. üç geldi. İkisi de böldüğü için arkadaşlar buraya ben bir ne atıyordum? Yıldız. Anlamı neydi arkadaşlar? İkisini de böler. Yani ortak arkadaşlar. Sonra hemen neye geçiyorum? ikiye bölmeye devam ediyorum. ikiye böldüm. iki bölündü bir geldi. bir gelince biter arkadaşlar. üç bölünmedi. O zaman aşağıya geçtim. Ortak olmadığı için yıldızı atmadım. Sonra arkadaşlar üçe böldüm. bir geldi. Bu da ne oldu? Bitmiş oldu. Yıldızlı olanlar arkadaşlar, yıldızlı olanların çarpımı E B O B'dur. E burada yalnızca iki var. O zaman EBOB dört ve altının E B O B'u ikidir. EKOK hepsinin çarpımıdır arkadaşlar. O zaman iki çarpı iki çarpı üç eşittir on ikidir diyorum.
Bu arkadaşlar herkesin bildiği klasik bir yöntem. Peki bizim yöntemimiz ne? Ondan bahsedelim şimdi hep beraber. Farklı bir yöntem arkadaşlar. Siz eğer kullanışlı görürseniz kullanabilirsiniz. Görmezseniz bu yöntemle yapmaya devam edersiniz. Arkadaşlar sayılarımı birbirine bölüyorum. dört bölü altı diyorum. Sadeleşebildiği kadar sadeleştiriyorum arkadaşlar. En sade haline getiriyorum. dört en sade haline gelmek için ikiye böldüm. iki geldi. altıyı da ikiye böldüm. üç geldi. Daha fazla sadeleşmiyor arkadaşlar. Yapacağım işlem şu. EBOB'da ve EKOK'ta. Arkadaşlar şunları karşılıklı olarak birbirine bölersem ben dört bölü iki ne gelir? iki. iki EBOB'tur arkadaşlar. Aynı şekilde alttan da bulabilirim paydalardan da. altıyı üçe bölersem arkadaşlar ne gelir? iki. Bulduğum sayı benim neyimdir? EBOB'umdur arkadaşlar. EKOK'u nasıl buluruz? EKOK da arkadaşlar çapraz olarak çarpımdır. Yani dört ile üçü çarptım. Ne geldi arkadaşlar? on iki. Ya da altı ile ikiyi çarptım. Ne geldi? on iki. İkisi de neyi verir bana? Ortak katları verir arkadaşlar. Evet, bu bir yöntem arkadaşlar. Daha büyük sayılarda uygulanabilir mi? Hemen bakalım bir sonraki örneğimizle arkadaşlar. Şimdi sayılarımız büyüdü. Ne geldi? kırk beş ile ellinin bana EBOB'unu ve EKOK'unu soruyor. Şimdi diğer yöntemle yapmak biraz daha uzun sürüyor bu soruda. Hemen yapalım arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk biz? kırk beş ve yüz elliyi yazıyorduk yan yana. Bir çizgi çekiyorduk arkadaşlar. En küçük asal sayıdan bölüyordum. ikiye böldüm. Burası bölündü yetmiş beş. Burası bölünmez kırk beş. Aynen yazılır. İkisini de bölmediği için yıldız atmadım arkadaşlar. ikiye bölünen sayım olmadığı için üçe böldüm. on beş geldi. Burası arkadaşlar yirmi beş geldi. İkisini de böldüğü için ne yaptım? Yıldız attım. Yani ne diyorum? Ortak diyorum arkadaşlar. E, üçe bölmeye devam ediyorum. Çünkü üçe bölünen sayım var benim arkadaşlar. Burası beş geldi. yirmi beş bölünmediği için yıldız atmıyorum. Sonra beşe bölüyorum. bir gelir biter. Burası beş gelir. İkisi de bölündüğü için ne yaptım hemen? Yıldız attım. En son şu beşi de beşe böldüm. Cevabım ne geldi? bir geldi. Yıldızlıların çarpımı neyi verirdi arkadaşlar? Bana EBOB'u verirdi. O zaman diyorum ki EBOB üç ve beşin çarpımı on beş. EKOK hepsinin çarpımı diyordum arkadaşlar. Yani iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş çarpı beş gelir. Arkadaşlar bunların çarpımında ne olur? dört yüz elli olur diyorum arkadaşlar. Yani ekokları da ne geldi? dört yüz elli geldi. Bu uzun yöntem. Peki bizim pratik yöntemimizle bu ifadeyi nasıl elde ediyoruz? Hemen ona da bakalım. Dedik ki biz bunları birbirine ne yapacağız?
Böleceğiz arkadaşlar. elli bölü kırk beşte yazabilirsiniz, fark etmez. Sadeleşebildiği kadar sadeleştiriyorum. on beşe böldüm arkadaşlar. üç, on beşe böldüm on. Daha fazla sadeleşmiyor. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu payları kendi arasında birbirine bölüyordum. kırk beş bölü üç, on beş. Bak bunu yazdıktan sonra alttakini yapmana gerek yok. O zaman benim E B O B'um ne diyorum? on beş diyorum. Şimdi hem alttan hem üstten doğru çıkıyor, onu göstermek için yüz elliyi de arkadaşlar ona bölersem ben yine cevabım ne gelir? on beş gelir. Ekok'u nasıl buluyorduk arkadaşlar? Karşılık çapraz olarak çarpıyorduk. Hemen çapraz olarak çarpalım. yüz elli ile üçü çarptım. dört yüz elli ya da kırk beş ile onu çarptım. dört yüz elli. Bunlardan herhangi birini de yaparsanız neyi elde edersiniz? Ekok'u elde edersiniz diyorum arkadaşlar. Evet, dediğim gibi payları birbirine böldükten sonra payda da işlem yapmaya gerek yok. Hangisini yapmak istiyorsanız onu yapın. Ya da kırk beş ile onu çarpıp dört yüz elli bulduktan sonra yüz elli ile üçü çarpmanıza da gerek yok diyorum arkadaşlar. Evet, bu da EBOB EKOK'la ilgili farklı bir çözüm yolu arkadaşlar. Pratiklik kazanabilirsiniz. Yani şurada hata yapılabiliyor. Bunu yaparsanız daha kolay elde edebilirsiniz cevabı. Belki size hangisi daha kolay geliyorsa onu seçin arkadaşlar. Benim amacım burada diğer videolarda da söylediğim gibi size farklı bir bakış açısı yaratmak arkadaşlar. Umarım e, videolardan zevk alıyorsunuzdur, alıyorsunuzdur arkadaşlar, beğeniyorsunuzdur. E, beğeniyorsanız arkadaşlar yorumlarda bana bunu belirtmeyi unutmayın. E, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.